P U B G oynuyoruz. Her zamanki gibi.
Yine kaçıncı bölüm?
Üç bölüm sanıyoruz.
Motor gerekiyor.
En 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 en. Sıfır kilometre.
Da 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 da.
Sıfır kilometreyi bir motor alırım.
Arabamı alırım.
Mahallede kız.
Böyle kızlarım ben havamı atarım. Bu güzel üstünde. Vay anasını. Neyse. Abartmayalım bu kadar şarkıları. Y K İsmail. Of şekerim benim. Bilmem ne deyip şarkısı var.
Süleyman.
Süleyman Gül.
Kafanı kafanı sıçtım.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Bazen konuşmayı unutuyoruz. Aa, şu odaklanıyoruz. Orada bir tane anne biri orada, onu şimdi öldürmemiz lazım. Aa, kaçıyor. Size bak, ite bak. Orada adam var mı?
Arabam patlatmış. Ben onun arabasını niye patlatmaya çalışıyorum ki? Niye?
Yusuf'u kılıç mı yapıyorsun oğlum? Yusuf.
Yo, arabam patlatıyor.
Yusuf sağına soluna yere derken elli, elli kişiden yirmi kişi. Evet yes. Salak mısın ya? Burnuma geliyordu. Arkadaşlar yeni attığımız üç tane videoya bakmanızı istiyoruz lütfen. Bir atla. Arkadaşlar en sevdiğiniz yemeği yorumları yazmayı unutmayın. Ne olursunuz.
Uf, altı üç bir. Uf.
Bana Yusuf bana geldi on bir x geldi lan. Hakikaten. Rastgele bir eve girdim. Baktım on bir x yazıyor. En başta inanmadım. Ama on bir x öyle şey ki adamın yüzünü gösteriyor. O kadar şey ya.
Tuuu kara köpek. Bir. Köpek.
Köpek oğlum.
Köpek köpek.
Köpek oğlum.
Tuuu kara köpek.
Balgamlı oğlum bu su ya. İyi, acaba, acaba el, elimi bandırsam mı oğlum? Çok güzel gözüküyor.
Oğlum konuşma. on yedi kişi kaldı. üç kişi öldürdük. Oldu üç kişi.
Arkadaşlar niye kimse bize abone olmuyor? Birisi gidiyor iki tane video atıyor. Milyonca abonesi var. Biz gidiyoruz emek veriyoruz. Ancak iki yüz otuz dokuz abone var.
Gene altı x dürbün.
Bak oğlum ben bugün birisini gördüm. Bir tane adam aşırı saçma bir video atıyor. bir bin beş bin izlenme var. Beğeni var. Biz gidiyoruz adam akıllı video atıyoruz. Ancak on bir, on iki, on üç.
Evet. Adamların izlenmesi var kardeş.
Oğlum kanal eski. Oğlum kanal fabrika kanalı lan. Aşırı kötü bir kanal. Adam gidiyor şöyle eliyle bir şeyler yapıyor. on bir bin, bir bin beğenisi var. Biz gidiyoruz emek veriyoruz. Edit yapıyor. Adam yapıyoruz. Adam yapıyoruz lan tabii.
Ya bir mermi bile tutturamıyor.
Kara köpek seni. X falan dürbünlere geliyor vallahi güzel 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 güzel.
Herkes de M yirmi dört oynuyor.
Dört kişi öldürmüşüz oğlum. Dört kişi dört.
Dört kişi öldürdü.
Çok büyük başarı. Oğlum ben o kadar kişi öldüremiyorum lan.
En sevdiğiniz tatlı nedir? Evet. Siz, en sevdiğiniz sizin en sevdiğiniz tatlı ne?
Tamam.
Benimki soğuk.
Arkadaşlar en sevdiğiniz tatlı yorumları yazın. Benimki soğuk baklava. Aha buradaki üçüncü şahsın da en sevdiği baklava soğuk baklava.
Yusuf abinin de soğuk seviyor arkadaşlar. Ben arkadaşlar
Ben ne seviyorum?
Ya ben her tatlıyı seviyorum.
benimki lokma tatlı.
En güzeli soğuk baklava arkadaşlar. Çok güzel. Sütlü, sütlü, kakaolu, kahveli her bok var içinde.
Evet. Bekleme lan bekleme yemin.
Yapma.
Allah Allah.
Allah.
Hadi size güzel senin kafan.
Hala bir kişi öldürmüşüz. Beş kişi olur. Oğlum.
Görüm.
Ana.
Yalnız bakalım kim söyleyeceğiz. Arkadaşlar benim adım Umut Murat. Abi söyledim işte. Fenerbahçeliyim, ben Beşiktaşlıyım. Daha bakamadan nasip ol, baktık nasip olmadı.
Dur ya.
Arkadaşlar, arkadaşlar yorumlara bir ülke yazın, size onun başkentini söyleyeyim. Bizim yaptığımız şey ne, benim konum yanlış. Saçma değil mi? Oğlum ben öyle yer mi bulamıyorum.
Bu değil de bizim arkadaşlarımız bilir.
Siz biliyorsunuz arkadaşlar.
Şurada liste yok ki.
Ben de onu diyorum işte, hiçbirini göremiyoruz ki. Kim öldü, kim kaldı?
Kim geberdi?
Kimin anası?
Dört kişiyle aldı adam mı? İyi mi?
Okey, kimlerin anası acaba şey oldu, göremiyoruz ki oyunda. Yedi kişi kaldı arkadaşlar. Ay bir var.
Ananı <laughs> biz sıkmışız. Biz sıkmışız.
Altıma sıçtım oğlum. Altıma sıçtım.
Elim çarptı elim.
Altıma sıçtım oğlum.
Ben de sıçtım.
Ölecek mi zannettik? Ölecek mi? Öyle. Oğlum. Ben de zaten kadar. Arkadaşlar.
Hulk adam var. Hulk adam var bakın.
Arkadaşlar ben eğer bilgisayar alırsam size şu level'ı atmayı düşünüyorum.
Şey var ya. Titan var.
Titan mı?
He.
Hani nerede?
Şurada.
Oğlum görek lan.
Aha, aha, aha. Kaçacağım adamdan, öldürür o beni.
Ölecek lan. Oğlum.
Aa, gitti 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 gitti.
Acaba adamın yoksa nasıl? Arkadaşlar ben size bir vereyim mi? P U B G'de adamların olduğu bir yere gidin. Adamlar ona odaklanır, sizi öldüremez. Oğlum öleceğim biraz da ileride yapsana şunu.
Lan mal adam var şurada. Ondan.
E mavi alan da hemen dibinde.
Olabilir. Tamam. Şimdi yüzde yetmiş beş yüzde. Nereye gitti o adam?
Abi, İlhan abi.
on saniye içinde daralıyor. Koş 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 koş. Aa, üç kişi kaldı. iki kişi yani.
İsmail, İlhan abi.
Öldük ya. Hayır ya. Hayır ya.
Geberdim.
Arkadaşlar. Üçüncü olduk. Eyvallah. Hadi görüşürüz.
Lan bunu çok üzüldüm lan.